Hal değiştirme esnasında bir katının dışarıdan almış olduğu ısıya rağmen sıcaklığı değişmeyecektir. Çünkü bütün enerji hal değiştirmesine harcanacak ve sıcaklıkta bir değişiklik olmayacaktır. Ne zaman katı tamamen sıvı olduğunda biz de dışarıdan enerji vermeye devam edersek bu sefer vermiş olduğumuz enerji maddenin ortalama kendi kendisini arttıracağından sıcaklığı artmaya başlayacaktır. Öyleyse burada önemli olan şey maddenin hal değişimi sırasında sıcaklığının değişmemesidir. Gelin bir de bunu buzun erimesiyle ilgili grafiğimizi inceleyerek bir daha söyleyelim. Bakın eksi yirmi santigrat derecedeki buzumuz önce ısı veriliyor. Dolayısıyla sıfıra geliyor. Sıfıra geldiği andan itibaren hal değiştirme başlıyor ve sıcaklığı değişmiyor. Peki biz enerji vermeye devam ediyoruz. Bu sefer su halindeyiz. Peki su halinde sıcaklığımız tekrar artıyor. Ta ki ne zaman hal değiştirme sıcaklığımız olan yüz santigrat dereceye geldiğimizde artık madde tekrar ne yapacak? Gaz haline geçmeye başlayacak ve orada da sıcaklık sabit kalacak. İşte burada da en önemli şey neydi? Maddenin hal değiştirme sırasında biz maddeye enerji versek bile sıcaklığı değişmiyor. Bütün enerji hal değiştirmeye gidiyor.